Değerli seyircilerimiz, meyhane kültürü aslında çok eski yıllardan beri geleneklerimiz içinde vardır. Bir meyhaneye gidiyoruz, bakalım orada nelerle tanışıyoruz.
Merhaba sevgili izleyiciler, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Şıkır Şıkır Meyhane'ye konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Azim Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Azim Bey merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasıl, hoş bulduk, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim Azim Bey. Ee, Azim Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu?
Ee, biz e, yıllardır eğlence sektörüyle uğraşan insanlarız.
Evet.
Mersin'de eğlence sektörüne yön veren insanlarız diyeyim kısaca. Ee, bu meyhanemizi yeni açtık. Ee, bir, bir sene yakın bir süremiz oldu. Ee, kendisi yeni ama kat ettiği yol bayağı var.
Evet.
Ee, eski mekanlara göre çok daha iyiyiz. Ee, işimiz hizmet kısacası.
Bu şekilde söyleyebiliriz. Neler yapıyoruz peki burada Azim Bey?
Evet. Ee, burada haftanın yedi günü canlı müzik var bizde.
Evet.
Müzik yelpazemiz çok geniş. Fasılıydı, işte bağlamasıydı, efendime söyleyeyim flütü. Yani her kesime hitap edecek şekilde bir müzik yelpazemiz var.
Evet.
Bunun yanında tabii isteyen müşterilerimize de sahnemiz açıktır. Kendi enstrümanını alıp gelip burada misafirlerini de ağırlayabiliyorlar. Kısacası bizde zaten mekanımızın her yeri müşterilerimize açık.
Evet, A'dan Z'ye diyebiliriz aslında bir noktada.
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki bizim başka mekanlarda personel giremez denen yazılan yerlerde bizde tam aksidir. Mutfağımızı herkese kapısı açıktır. Müşterimiz istediği gibi girebilir, istediği her şeyi, her kapıyı açabilir. Öyle bir şeyimiz yok. Çünkü biz ne sattığımızı görüneni istiyoruz.
Evet. Yani yaşayarak aslında gösteriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, hizmet sektöründesiniz. Yani kriterleriniz mutlaka vardır, olmazsa olmazlarınız.
Muhakkak.
Nelere dikkat ediyorsunuz peki?
Ee, biz bir Atatürk sevdalısıyız. En baştan size bunu değinmeden geçemeyeceğim.
Evet. Evet.
Bize görüşü, politik görüşü, mezhep görüşü vesairesi ne olursa olsun bizi çok ilgilendirmiyor ama bizi ilgilendiren en önemli kısmı Atatürk sevmesi, Atatürk sevgisi olması.
Evet.
Biz buna çok dikkat ediyoruz. Bu Atatürk, tabii ki Atatürk seven herkesin başımızın üzerinde yeri vardır.
Belki tek kriterimiz bu.
Onları ağırlamaktan mutluyuz, gururluyuz.
Evet, e, burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz peki?
yüz kişi.
yüz kişi.
Evet, yüz kişi ağırlıyoruz.
Evet.
Gruplarımız var. E, Yemekli, yemeksiz.
E, günlerimiz var. Alıyoruz gruplarımızı.
Evet.
Yani kapımız herkese açık.
Bu şekilde söyleyebiliriz.
Evet, bu şekilde, evet.
Hedeflere ulaşabildiniz mi Azim Bey? Yani bu yola çıkarken bir hedef koymuşsunuzdur kendinize.
Ee, e, tabii ki e, çünkü biz burada dediğim gibi yeniyiz. Yeni olduğumuz halde bizden eski mekanların iki adım önündeyiz. E, Mersin'de bizi tanımayan yoktur. Yıllardır biz e, bu sektörde hizmet ediyoruz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim Azim Bey. Evet sevgili izleyiciler, Türkiye turumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Mersin'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Şıkır şıkır meyhaneye konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.